Varkod satış ile hızlı ürün ekleme. Yönetim paneli ana sayfasında bulunan hızlı ürün ekle kısmından ürün adımızı, stok miktarı, maliyet, satış fiyatı girdikten sonra ürünümüzün barkodunu okutalım ve ürünümüz başarıyla eklendi. Gördüğünüz gibi az önce sıfır kayıtlı ürün şimdi bir ürün olarak güncellendi. Aynı zamanda stoklarımızın alış değeri ve satış değeri de anlık olarak güncellendi. Varkod hızlı satış ekranı ürünü satmak için hızlı satış ekranında barkodu okutarak veya ürün adı girerek satış yapabilirsiniz. Öncelikle size ürün adı ile satış yapmayı göstermek istiyorum. Ürününüzü tanımlayan birkaç harf girerek ilgili ürünü seçiyoruz. Ardından işlemi nakit veya kredi kartı olarak sonlandırabiliriz. Şimdi de aynı işlemi barkod okutarak deniyoruz. Gördüğünüz gibi her iki şekilde de kullanabiliyoruz. Varkod satış ile gelişmiş raporlama, başlangıç ve bitiş tarihi aralığını belirterek raporları getir diyoruz. Belirttiğimiz tarih aralığında satmış olduğumuz ürünlerin satış tarihlerini, satış fiyatlarını detayları olarak göstermekle beraber ilgili tarih aralığındaki istatistiksel bilgileri, yani nakit satışlar, kredi kartlı satışlar, iadeler ve satışlardan elde ettiğimiz kazançları bu ekranda basit bir şekilde görüntüleyebilirsiniz. Varkod satış ile ürün yönetimi mevcut ürünlerinizi güncellemek için ürün yönetim ekranında ilgili ürünün barkodunu okutalım ve düzenlemek istediğimiz alana tıkladıktan sonra yeni değeri girmemiz yeterlidir. Ayrıca yine bu ekranda ürünümüzü silebilir, detaylı düzenleyebilir, barkod yazdırabilir, raf fişi yazdırabilir veya ürünümüze resim ekleyebiliriz. Tıpkı satış ekranında olduğu gibi bu ekranda da ürünün adıyla arama yaparak barkod okutmadan ürünümüzü yönetebiliriz. Varkod satış, cari kartlar örneğin hızlı satış ekranından bir ürünü okutalım ve veresiye tuşuna basalım. Ardından mevcut bir cari karta satış yapacaksak buraya cari adını girerek ilgili cariyi seç diyerek veya yeni bir cari oluşturmak için ad ve soyad girmemiz, yeni kart oluştur tuşuna basarak ardından oluşturduğumuz cariyi seç diyerek satışı bitirelim. Bu carinin hareketlerini görüntülemek için cari kartlar sekmesine gelerek ilgili müşterinin adını girip tıklamamız yeterlidir. Müşterimizin aldığı ürünler tarih ve diğer detayları ile birlikte görünmektedir. Size ödeme yapacağı zaman işlem açıklaması ve tutar girdikten sonra kaydet diyoruz ve artık bakiyesi güncellenmiş oldu.
Varkod Satış, Dolar Entegrasyonu Sistem Ayarları sekmesine tıklayarak para birimi kısmından dolar ve Türk lirası seçeneklerini kullanabilirsiniz. Örneğin dolar seçeneğini seçtiğimiz zaman artık fiyatları dolar cinsinden tanımlamamız gerekiyor. Dilerseniz birlikte dolar cinsinden fiyat tanımlayarak bir ürün ekleyelim. Ürün bilgilerimizi girip kaydettikten sonra hızlı satış ekranına ürünümüzü getirelim. Gördüğünüz gibi ürünün hem dolar cinsinden fiyatı hem de Merkez Bankası'nın anlık güncel kuru üzerinden bize Türk lirası cinsinden fiyat fiyatını söylüyor ve böylelikle müşterimize hem Türk, Türk lirası hem dolar fiyatını aynı anda söyleyebiliyoruz. Programımızın diğer özellikleri varkod nokta com adresinden inceleyebilir ve satın almak için yine varkod nokta com adresine girerek satın al sekmesinden programımızı satın alarak hemen kullanmaya başlayabilirsiniz.